İndir sol ayağını, kaldır sağ ayağını.
Tamam.
İndir sağ ayağını.
Halada su var. Haladan isteyelim.
Kaldır sol kolunu. Sol kolunu kaldır. İndir sol kolunu, kaldır sağ kolunu. Kaldır iki kolunu. Aferin size. Zıpla. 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 Aferin. Şimdi kaldır bakayım sol ayağını. İndir sol ayağını, kaldır sağ ayağını. Tamam. Koy bakayım iki ayağını yere. Otur yere. Kalk ayağa. Çök. Kalk. Zıpla. Zıpla. Kaldır iki elini. Kaldır, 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 kaldır. Aferin size. Aferin. Sola bak bakayım. Sağa bak bakayım. Sola bak bakayım. Aşağıya bak. Kalk bakayım. Kaldır iki elini. Kaldır, kaldır, kaldır. Zıpla. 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 Bırak ayağını. Zıpla. Zıp, havada asılı kal.
Memoş. Gel bu tarafa gel.
Havada asılı kal. Ben kalıyorum. Siz kalamadınız. Neden? Yer çekimi mi var? He. Hadi bakayım. O zaman ne edeceğiz? Kaldır bakayım sağ kolunu havaya. Kaldır iki kolunu havaya.
Tamam.
Kaldır, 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 kaldır. Sol ayağını da kaldır. Tek ayak üstünde, kollar havada, ayaklar tek ayak üstünde zıpla. Zıpla, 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 havada asılı kal. Uy, sizle çok uğraşacağım ben, bunu öğretmem lazım. Havada asılı kalabilir misiniz? Niye? Neden? Ben niye kalıyorum? Neden? Söyle bakayım, ben neden havada asılı kalıyorum da sen kalamazsın? He, sizde yer çekimi var, bende yok. Beni tutuyorlar, öyle mi?
Beyazlamış.
Olur mu? Neyse, kaldır bakayım iki kolunu. Teslim oldunuz mu? Pes ettiniz mi?
Gel, sıra sende.
Etmediniz mi?
Hadi sıra.
İndir kollarını.
Hadi sen söyle bakalım.
Kaldır sol ayağını.
Tamam ablaya söyle.
Kaldır sağ ayağını. İki ayağını birden kaldır. Bunu da mı beceremediniz? Uy, bak bak, yapam gördüm, Gördüm. Babası kaldır onu ayağa. Yok aman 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 aman. Aman aman aman. <laughs> Oy. Özür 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 özür. Tabii ki. Ben dedim ne güzel. Merhaba. Merhaba. Ay selam. Tamam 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 gitti. Evet evet evet. Arkadaşlar kaldır bakayım sol ayağını. Kaldır sol elini. Hatta kaldır sağ elini. Tek ayak üstünde kaldık be. Zipla, zipla, zipla. İndir sol ayağını, kaldır sağ ayağını. Yine zipla, yine zipla, yine zipla. Aferin size. Hadi bir alkışlayın kendinizi. Evet çocuklar ve değerli konuklar. 23 Nisan etkinlikleri kapsamında Mersin Yenişehir Belediyesi ile beraber sunmuş olduğumuz gösterimiz, kukla gösterimiz burada bitiyor. Hoşça kalın.